Caner Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Sizler de bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkürler.
Ne demek, bizim için bir onur sizleri tanımak, değerli izleyicilerimize tanıtmak. Evet, Natural Gıda olarak 4,5-5 yıldır profesyonel hizmetler veriyoruz.
Evet.
Tabii genel hizmetlerimizden, sektöre olan katkılarımızdan, tercih edilme sebeplerimizden bahsedeceğiz. Fakat değerli izleyicilerimize ben sizleri biraz daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Caner Nacar kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı?
Ben 27 Mayıs 1992 Gaziantep doğumluyum.
Evet.
İlk ortaokul ve lise eğitimlerimi Gaziantep'te aldım.
Hı hı.
Üniversite eğitimimi İstanbul'da aldım.
Hı hı.
Aynı zamanda moleküler biyoloğum.
Evet.
Sektöre girişimiz, bizim asıl mesleğimiz tekstil ama evet, baba mesleğimiz tekstil.
Baba mesleğiniz tekstil.
Sektöre girişimiz benim üniversiteden dönüşümle beraber yeni bir sektör arayışı içerisindeyken başladık.
Hı hı.
Burada verdiğimiz hizmetlerde bizim hem toptan satışlarımız hem de modern ve geleneksel kanala, yani bakkal market dediğimiz kanala da aynı zamanda dağıtım ve pazarlama hizmetlerimiz var.
Hı hı. Çok güzel.
Bünyemizde bulundurduğumuz distribütörlüklerimizde dağıtım ağını Gaziantep il ve ilçelerinde sağlıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda da ihracat departmanımızla da ihracat işlemlerimizi yürütüyoruz.
Sadece bu bölgeyle sınırlı kalmıyoruz.
Evet.
Evet, Gaziantep, yakın iller, ilçeler dedik. Peki nerelere kadar uzanıyor haricinde hizmetlerimiz?
Bizim buradan Orta Doğu'da Irak, İran, Suriye gibi noktalara ciddi ihracatlarımız var.
Hı hı. Evet.
Yani daha doğrusu sektörel bazlı değil, şehir olarak bizim Gaziantep olarak sanayi anlamında bu Orta Doğu'daki bu ülkelere çok ciddi ihracat hacimleri var.
Gittikçe de gelişiyor sanayimiz. Evet.
Aynı zamanda ama Avrupa'da da bizim dirsek temaslarımız oluyor. Hollanda olsun, İsveç olsun, sattığımız ürün kalemlerinde ihracatlar gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Evet. Peki Natural Gıda lokasyon olarak, konum olarak nerede? Gaziantep'in neresindeyiz şu anda?
Biz Gaziantep'te Küske Sanayi Bölgesi dediğimiz küçük sanayi bölgesinde Gatem Toptancılar sitesinin oradayız.
Evet.
Gatem Toptancılar sitesinin içinde de bizim bir perakende satış noktamız var.
Hı hı.
Şu anda bulunduğumuz yer bizim hem merkez binamız hem de depomuz. Hemen Toptancılar sitesinin bir kilometre kadar altında Sayacılar sitesi dediğimiz yer.
Bütün ürünlerimiz burada.
Evet.
Depolama işlemlerimizi burada gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Evet, bölgede birçok kişi tarafından bilinen, tanınan bir yer burası. Büyük bir yer gerçekten Küsket dediğiniz yer.
Evet. Aynen.
Ve yine Gatem sanayi bölgesi olarak geçiyor orası da.
Evet. Evet.
Orada da ikinci şubemiz bulunmakta.
Evet, perakende satış işlemlerimizi orada yürütüyoruz.
Evet. Peki genel hizmetlerimizden biraz bahsedelim. Neler yapıyoruz? Bu 4,5-5 yıl nasıl geçti? İstediğimiz yerde miyiz?
İstediğimiz yerde tabii ki de değiliz. Yani daha doğrusu istediğimiz yere geldiğimizde hep çıtayı bir üste çıkartıyoruz.
Hedeflerimiz hiç bitmiyor.
Hedeflerimiz hiç bitmiyor.
Hı hı.
Biz burada çalıştığımız müşterilerimize kaliteli hizmet, dürüst bir ticari anlayışla ilerlemeye çalışıyoruz aslında.
Evet.
Burada biz yerel market diye tabir ettiğimiz 25-30 şubeli marketlerimizin hemen hemen hepsiyle çalıştığımız distribütör markalarımızın dağıtım hizmetlerini sunuyoruz. Kaliteli hizmet, iyi ürün ve dürüst ticaret anlayışımızla bunu yapıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda da toptan satışlarımız mevcut. Bizim Gatem'in içerisinde olsun veya çevre illerden buraya gelip ürün alan müşterilerimiz olsun.
Hı hı.
Doğu Anadolu'dan birçok müşterimiz var. Buraya gelip ürün tedariklerini sağlıyorlar.
Hı hı.
Bu şekilde hizmet veriyoruz.
Ürün kalitesi de çok önemli.
Evet.
Genel çeşitlerimizden, kalemlerimizden biraz bahsedelim.
Genel kalemlerimiz bizde yaklaşık ağırlıklı olarak çocuk grubu dediğimiz çikolata, bisküvi, kek ve yumuşak şeker, oyuncak grubu bizde ağırlıklı olarak çalışılıyor.
Hı hı.
Yaklaşık olarak 1000-1200 SKU biz çeşit olarak ürün satıyoruz burada.
Hı hı.
Çikolata, bisküvi, kek ve yumuşak şekerin altında konumlandırılmış çeşit olarak 1000-1200 kalem ürün satıyoruz ağırlıklı olarak.
Çok güzel.
Dönemsel olarak da temel gıda ürünlerini de satıyoruz. Ramazan dönemlerinde vesairelerde yağdır, bakliyat grubudur, reçel grubudur.
Hı hı. Hı hı.
Bu grupları satıyoruz ama 2020 içerisinde temel gıda gruplarından da görüşmeler yaptığımız distribütörlükler var.
Yine hedeflerimiz arasında.
Bunları da inşallah bünyemize katacağız. Evet.
Evet, bir markete girdiğimizde aradığımız bütün ürünleri bulabileceğimiz kadar ürün bulunmakta bünyemizde diyebiliriz.
Evet. Evet.
Çok güzel.
Aynen.
Evet Caner Bey, hizmet verirken nelere dikkat edersiniz dediğimizde birçok konudan, birçok başlıktan bahsettik. Ve tabii ki müşteri memnuniyeti de çok önemli. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Evet. Biz tabii ki de tüketim ürünü sattığımız için, gıda ürünü sattığımız için müşteri memnuniyeti bizim için en üst seviyede, en üst noktada değerlendirmemizde.
Evet. Hı hı.
Biz burada müşteri memnuniyetlerimizi firmalarımızdan aldığımız geri dönüşlerle topluyoruz. Bu da nedir? Mesela bir müşterimiz bir marketten aldığı ürünümüzle alakalı firmamızı arıyor. İşte ben burada ürününüzü aldım.
Evet.
Bu ürünün şu çeşidi olsaydı veya bu çeşidi olsaydı onu da alırdım.
Gibi geri dönüşler veriyor. Veya bir müşterimiz arıyor. Sizin ben reklamlarınızı gördüm sosyal medyada vesaire ama ben şuradaki markete gittiğimde ürününüzü bulamadım gibi bir geri dönüş de yapabiliyor.
Evet.
Bununla alakalı firmalarımız bize aylık bilgilendirmeler yapıyorlar.
Çok güzel.
Pazar paylarımız hakkında da yine bizimle tablolar paylaşıyorlar.
Hı hı.
Sattığımız ürünlerle alakalı ne durumdayız? Bunları da gösteren tablolar paylaşıyorlar.
Hı hı.
Biz de orada eksik kaldığımız noktaları ve yerleri görmüş oluyoruz ve bunları tamamlıyoruz.
Tamamlıyorsun. Evet, harikasınız.
Teşekkürler.
Bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü öncelikle ben sizleri tebrik etmek istiyorum.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Son olarak bugüne kadar sizleri destekleyen, tercih eden dostlarınıza, arkadaşlarınıza, müşterileriniz demiyoruz onlara. Çünkü onlar zamanla ailenizden birisi olmuş oluyorlar, dostlarınız olmuş oluyorlar.
Evet. Evet.
Onlara ekranlarımızdan teşekkür mesajı iletmek ister misiniz?
Tabii ki de. Öncelikle bize firma olarak kattıkları değerlerden dolayı sizin de belirttiğiniz gibi müşterilerimiz değil, dostlarımıza, iş ortaklarımıza çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Aynı zamanda tabii ki de benim önümde kılavuzum olan babama, anneme, aileme ve her zaman destekçim olan eşime ve iş arkadaşlarıma, ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben de vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Ben de çok teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun diyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Sizlere de iyi görevler diliyorum. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Sağ olun.